Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Mayıs bir Haziran haftasının astrolojik gündemini değerlendireceğiz bu video içerisinde. Ee, artık daha hareketli, daha yoğun bir sürece giriş yapıyoruz. Satürn Balık burcundaki seyrini tamamladı ve artık Koç burcu geçişine başladı. Satürn'ün Koç burcu geçişine dair, Neptün'le Satürn kavuşumuna dair hem katıl butonuna özel, uzun zamandır paylaşım yapamıyordum. Ee, oradaki arkadaşların da sabrı için, anlayışı için teşekkür ediyorum. Ee, paylaşımlar yapacağım. Hem de genele açık paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. İlgilenenler katıl butonunda inceleyebilirler. Geriye dönük zaten Kuzey Ay düğümü balık e, serisine dair de oldukça e, yoğun videolar vardı. Katıl butonunu tıklayanlar göreceklerdir. E, ve aynı zamanda yeni bir kanal açtım biliyorsunuz. Astroloji dışında e, kişisel yolculuklarımıza e, yön verebilmek için, eşlik edebilmek için, hikayemi paylaşabilmek için, hikayelerinizi paylaşabilmek için onu da aşağıya link olarak bırakırım veya başlık kısmına bırakırım. E, inceleyebilirsiniz. Abone olursanız, destek olursanız, e, şöyle bir göz atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, Satürn artık e, Koç burcu geçişine başlıyor. E, Satürn Koç burcunda bir süre ilerledikten sonra tekrar tabii ki Balık burcunun son derecelerini ziyaret edecek. Bugünleri gözden geçireceğimiz gündemler olacak e, ve Satürn'ün Neptün'le kavuşumuyla beraber enteresan e, olaylar yaşadığımız, enteresan başlangıçlar yaptığımız bir dönemin içerisindeyiz. Özellikle e, ben de haritasında e, partil Satürn-Neptün kavuşumlu birisi olarak Oğlak Burcu'nda olsa da bu konuda e, birçok şey anlatabilirim diye düşünüyorum. E, bu olayı, yani Satürn-Neptün kavuşumunu farklı şekilde değerlendirebiliriz. Tabii ki bunlar biraz daha ağır etkiler, yani haftalık ve aylık olarak değerlendirebileceğimiz etkileşimler değil ama Koç burcunun ilk derecesinde yaşandığı için, bir zodyak döngüsü artık tamamlandığı için birçok açıdan büyük başlangıçlar, hayallerin somutlaşması, hayallerin için mücadele edebilmek, tutkuların için mücadele edebilmek gibi temaları da yine bu hafta itibariyle hayatımıza dahil etmeye başlıyor. Genel olarak böyle bir hava var yani gökyüzünde, bunu söyleyebilirim. Peki yirmi altı Mayıs haftasında neler var? Öncelikle Merkür yirmi altı Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçiyor. Merkür'ün Boğa Burcu'ndan çıkıp İkizler Burcu geçişi aslında iletişim konularında daha rahat bir akışta olacağımızı ifade ediyor. E, bu hafta da bu enerjiler başlayacaktır. Analitik düşünmek, e, pratik cevaplar, e, belki sabit fikirli olduğumuz, stabil kalmaya çalıştığımız, elimizdeki kaynakları koruma konusunda inatçı olduğumuz enerjiden çıkıp daha rahat, daha esnek, daha sosyal, daha akılcıl yaklaşımlar benimseyebileceğiz bu haftadan itibaren. Ve yirmi yedi Mayıs tarihinde arkadaşlar İkizler Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni aya dair zaten bir video paylaştım, kanalda mevcut. Ee, oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz bu videodan sonra, eğer ilk defa karşılaşıyorsak bu video ile.
Ve bu ikizler yeni ay ile aslında hem Satürn'ün hem de Plüton'un desteğini görüyoruz. Ee, önemli kararlar alma arifesinde olduğumuzu söyleyebilirim. Yeni başlangıçlar yapma isteği içerisinde olacağız. Hızlı kararlar alabiliriz ama aslında bunlar bizim gücümüzü, kararlılığımızı e, ortaya koymamızı isteyen etkileşimler olacaktır. Yani artık bir adım atman gerekiyorsa, artık bir karar alman gerekiyorsa, bir konuşmayı yapman gerekiyorsa, bir anlaşmayı imzalaman gerekiyorsa, bunun için yeterince hazırlık yaptıysan artık sahneye çıkabilirsin, e, hız kazanabilirsin diyor gökyüzü. E, özellikle hava ve e, ateş gruplarının ilk on derecesinde önemli gezegen dizilimleri olanlar için de oldukça fırsatlı başlangıçları içeriyor diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu haftanın farklı ne gibi görünümleri var? Şöyle bir göz atalım. yirmi altı Mayıs'ta Merkür Satürn arasında güzel bir kontak var. Yani artık kalıcı başlangıçlar, doğru iletişim teknikleri, Merkür'ün İkizler Burcu geçişiyle beraber henüz Koç burcuna geçmiş olan Satürn arasında daha yapıcı, başlangıçları destekleyen, daha e, net, daha kararlı e, süreçler ortaya çıkacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Yine Merkür Neptün arasındaki bu kontakla beraber hafta başlangıcında aslında yo- yoğun enerjiler var. E, yani hayallerimizi hayata geçirmek istiyoruz. Merkür, Satürn ve Neptün'le güzel kontaklar kuruyor. Yani hayallerimizi hayata geçirebilmek için, somutlaştırabilmek için, e, gerçekçi hayaller kurabilmek için veya e, bazı hayallerden vazgeçip daha somut e, hayallerin peşinden koşmak için ne yapmamız gerekiyor? Yani kimlerle görüşmemiz gerekiyor? Hangi konuşmaları yapmamız gerekiyor? Hangi planları, programlamaları gerçekleştirmemiz gerekiyor? Aslında yeni ay öncesinde buna hızlı bir hazırlık süreci var. Yine yirmi yedi Mayıs tarihinde de Merkür-Plüto üçgeni kesinleşiyor. Zaten bu da yeni aya eşlik eden bir açı. Nedir? Yani bir karar alıyorsan, bir fikrin varsa, bir konuşma yapacaksan burada artık net olmalısın. Ee, doğru bir şekilde durmalısın. Kararlarının arkasında durabilmelisin. Sözlerinin arkasında durabilmelisin. Daha net, daha keskin, daha kendinden emin bir yaklaşım benimsemenin faydalı ol- olacağını ifade eden bir görünüm bu. Dolayısıyla bu hafta Merkür enerjisini yoğun bir şekilde hissediyoruz gördüğünüz üzere. Çok fazla iletişim var, çok fazla görüşme var, çok fazla plan, program var ve bunlarla alakalı artık o sabit olduğumuz, inatçı olduğumuz alanlardan sıyrılıp daha esnek bir formada geçmemiz kıymetli olacak. Şimdi otuz Mayıs tarihinde ise e, Güneş ve Merkür kontağı, artık Güneş Merkür kavuşuyor. Demek ki artık haftanın sonuyla beraber e, bu yaptığımız görüşmeler, bu yaşamış olduğumuz farkındalıklar bir şekilde aydınlanıyor, somutlaşıyor. Yeni kararlar, yeni adımlar, e, Haziran ayına girişte aslında e, birçok insan farklı alanlarda yeni kararlarla süreci başlatıyor olacak. Bunlarla ilgili bir ilerleyiş durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Bunu ifade edebiliriz.
Evet, haftanın genel hatlarıyla gündemi bu şekilde. Dediğim gibi İkizler yeni ayına dair uzun uzun konuştuk diğer videoda. Onu inceleyebilirsiniz. Bu videodan sonra burada genel hatlarıyla haftanın astrolojik gündemini değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi bakalım burçları neler bekliyor. Ee, onun öncesinde tabii ki videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı paylaşırsanız mutlu olurum. Yine danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Bu hafta oldukça hareketli bir döneme giriş yapıyorsunuz. Çok fazla hareketlisiniz, çok fazla kişiyle iletişim halindesiniz. Zihniniz oldukça aktif e, diyebilirim. Tabii Satürn ve Neptün de artık burcunuza geçiş sağladı. Eğer ilk derecelerde doğduysanız bilhassa bunun etkilerini hissetmeye başladınız. Hayatınızda artık çok fazla savrulmak istemiyorsunuz. Daha garantide adımlar atmak istiyorsunuz. Daha gerçekçi adımlar atmak istiyorsunuz. Bunun için hangi fikirleri benimsemelisiniz? Bunun için kimlerle birlikte olmalısınız? Belki yakın çevrenizle bu konuları tartışıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Onların da ifade etmiş oldukları bir takım fikirler olabilir, destek olmaya çalıştıkları konular olabilir ama artık daha vakur, daha kendinden emin, hayalleri için somut adımlar atabilen bir noktaya doğru evriltiyor hayat sizi. Bu hafta itibariyle bunu yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Kalıcı başlangıçlar, kalıcı iletişimler, tanışmalar, görüşmeler için de güzel bir fırsat olacaktır sevgili koçlar. Mutlu haftalar olsun. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. E, bu hafta özellikle parasal konular, gelir gider dengesiyle alakalı hızlı ve hareketli bir hafta olabilir. Bir taraftan da Satürn Neptün artık on ikinci evinize yavaş yavaş yerleşiyor. Hayatınızda önümüzdeki belki iki yıllık süreci tasarlamaya başladığınız e, ve bilinçaltı düzeyde hayallerinizi gerçekleştirme noktasında e, kabul ettiğiniz ama kendinizi engelleyen, e, bir şekilde kısıtlayan inançlarınızla yüzleştiğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Nedir bunlar? Daha fazlasını hak ettiğinize dair düşünceler olabilir. Kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi nasıl gördüğünüzle alakalı konular gündeme gelebilir. Bir şekilde aslında iç dünyanıza dönüp bugüne kadar gerçekleşmeyen hayallerinizle alakalı engellemeleri de tespit edeceksiniz. Parasal anlamda, mali anlamda yeni başlangıçlar içerisinde olabilirsiniz. Bir bakıma kendinize güveniniz gelmeye başlıyor. Kendi yeterliliğinizi, rüştünüzü de ispat etmeye başlıyorsunuz bu hafta itibariyle. Burada kendi kaynaklarınızı nasıl kullandığınız, kendinizi hangi algılara hapsettiğiniz veya onlardan özgür bıraktığınızla alakalı önemli gündemler söz konusu olacaktır. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikizler burçları, artık sizin zamanınız başlıyor. Asın bayrakları <laughs> artık sahnelerde e, sıranın önlerinde sizleri görebiliriz. Uzun zamandır bir inziva sürecindeydiniz. Belki birçoğunuz sağlık problemleri yaşadı. Korkularınızla, kaygılarınızla mücadele ettiniz ama şimdi artık güç kazanmaya başlıyorsunuz sevgili ikizler burçları. Yenilenmiş, tazelenmiş hissedeceksiniz kendinizi. Kimileriniz bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Kimileriniz artık hayata karşı yaklaşım ve bakış açılarını güncelleyebilir. Bir taraftan da tabii onuncu evde Satürn-Neptün kavuşumu, pardon on birinci evde Satürn-Neptün kavuşumu hayalleriniz için, hayallerinizi somutlaştırabilmek için kendinizle alakalı neleri güncellemeniz gerekiyor, neleri değiştirmeniz gerekiyor, hangi e, sosyal çevreler içerisinde bulunmanız gerekiyor, sizin hayallerinizi somutlaştırmanıza katkı sağlayacak insanlar da hayatınıza girebilir. Sizden yaşça büyük insanlar olabilir, tecrübece olgun insanlar olabilir. Bir şekilde sizin hayalleriniz için e, size destek olan, tırnak içerisinde belki sponsor olan e, ve evet bak bunu yapabilirsin ama önce ne istediğine karar ver diyebilen bilgelikte insanlar da olabilir ve siz de aslında kendi hayallerinize e, daha bilgece yaklaşmaya başlayacaksınız. Girdiğiniz ortamları, e, diyalog içerisinde olduğunuz insanları gözden geçiriyor olacaksınız. Güzel bir e, hafta olsun diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Bu hafta aslında biraz kendi iç dünyanızla yüzleşiyorsunuz. Kariyer hayatınızla alakalı, gelecek planlamalarınızla alakalı hayat artık sizden kardeşim ne istiyorsun? Bunun için bunu yapmalısın. Böyle bir hayalini gerçekleştirmen için <laughs> bize başvurmuşsun. Evet, bununla alakalı bu şekilde bir fırsat var ama sen bunu istiyor musun? Sen bunun için emek verecek misin? Sen bunun için mücadele edecek misin? Sen bunu e, beklemeye sabredebilecek misin? Yani ya bu hayalinden vazgeç ya da bu hayalin için somut bir şekilde bir adım at, e, bir efor göster, bir niyet ortaya koy diyor adeta. Dolayısıyla kendi içinizde bunları sorgulamaya başlayacaksınız. Yani ben gerçekten ne istiyorum? Hangi başlangıçları yapmaya hazırım? Neleri yapabilirim? Neleri yapamam? Yeteneklerim neler? Eee Bunlarla alakalı aslında sezgisel mesajlar da çok yoğun olabilir. Sezgileriniz, rüyalarınız bu hafta çok aktif olabilir. Bunları gözlemlemeye çalışın. Güç kazanmaya çalışıyorsunuz ama bir yol ayrımında olduğunuz için tercih yapmaya da sevk ediliyorsunuz. Bu geleceğinizle alakalı büyük başlangıçlar yapabileceğiniz, etkili başlangıçlar yapabileceğiniz bir süreci de ifade etmekte. Güzel bir hafta olsun dilerim. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Bu hafta özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz, gelecek hayalleriniz, planlamalarınızla alakalı yeni bir vizyon kazanmaya başlıyorsunuz. Birçoğunuz belki arkadaşlarıyla bir seyahat planlaması yapabilir, yeni ortamlara girebilir, yeni ortamlarda, yeni şehirlerde, yeni eğitimlerde yeni dostluklar kurabilirsiniz. Network ağınız genişliyor. Hayata artık farklı bir perspektiften bakmaya başlayacaksınız. Her zaman ait olduğunuz ortamlardan, her zaman ait olduğunuz düşünce yapılarından uzaklaşıp yeniye yer açmaya başlayacaksınız. E, keşfetmek sizin için kıymetli olacak. Bu haftadan itibaren daha meraklı, e, keşfetmeye değer farklı alanların olduğunu e, fark eden bir e, deneyim alanı açılıyor sizler için. Bu esnada tabii ki inançlarınızla alakalı, değer yargılarınızla alakalı eğer sizi geride tutan bir takım konular varsa bunlarla ilgili de yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ruhsal anlamda, duygusal anlamda belli bir olgunluğa oluş, ulaşma noktasında aslında bir başlangıç sürecindesiniz. Yani gerçekten ne istiyorsun? Nasıl bir hayat istiyorsun? Hangi temeller üzerine kurgulamak istiyorsun bu hayatını? Değer yargıların neler? Nasıl bir başlangıç hazırlayalım senin için der gibi. O yüzden bu konuda size destek olacak, farklı yönlerden bakmanıza yardımcı olacak insanlar bu hafta katkı sağlayabileceklerdir. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu hafta özellikle onuncu evinizde meydana gelen yeni ay ile birlikte kariyer hayatınız, gelecek beklentileriniz, gelecek hedeflerinizle alakalı artık yeni başlangıçlar, daha evvel keşfedemediğiniz potansiyellerin açığa çıkması gibi konu başlıkları gündeme geliyor. Bir taraftan da sekizinci evden güzel bir destek var. sekizinci ev aktivasyonunu da görüyoruz. Yani burada eğer bir ortaklık kurma niyetiniz varsa veya bir e, ortaklığı sonlandırma niyetiniz varsa, bütçenizi yönetmekle alakalı bir konu e, başlığı varsa bunlarla ilgili de aslında oturup plan yapmak için harika zamanlamalar. E, yeni ortaklıklar kurulabilir. Geçmişteki ortaklıklar gözden geçirilebilir ve e, ilişkilerdeki alma verme dengesi, e, özellikle iş ortaklıklarıyla alakalı konularda oldukça aktif olabilir. E, bir taraftan da Plüton'un aslında aktif olduğunu görüyoruz Kova burcunda altıncı evde. Demek ki bu hafta özellikle kariyer hayatınız, çalışma koşullarınız, sağlığınız, gündelik rutinlerinizle alakalı önemli yeni kararlar alıyorsunuz. Bu konuda belki de bu kararlar noktasında sizi destekleyen, size farklı bakış açıları sunan insanlarla da bir arada olabilirsiniz. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu hafta İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız sevgili terazi burçları ve sizin dokuzuncu evinizde etkin olacak. Özellikle ruhsal konular, maneviyatla alakalı büyük açılımlar yaşayabilirsiniz. Yeni bir yere taşınmak, yeni insanlarla kaynaşmak, yeni bir keşif hali içerisindeyseniz aslında bakış açınızı ve perspektifinizi değiştirdiğiniz zaman hayat algınızın farklılaştığını gözlemleyebilirsiniz.
Burada özellikle e, baktığımızda beşinci evdeki Plüton'un güzel bir desteği var. Belki kimi terazi burçları için uzak mesafe ilişkileri veya kendi hobileri ve yaratıcılığını geliştirebilecekleri yeni eğitimler, e, tanışabilecekleri yeni insanlar ve yeni gruplarla alakalı gündemleri de tetikleyebilir. Bir yandan da e, yedinci ev e, desteği var. Demek ki yalnız olan terazi burçları için bu hafta belki de yeni ilişki olasılıkları ihtimali söz konusu veya mevcuttaki ilişkilerle alakalı biraz daha süreci ısıtmak adına belki seyahatler, daha romantik zamanlar, ilişkiyi nasıl besleyebileceğiniz, ilişkiyi nasıl yönetebileceğinizle alakalı gündemler. Eğer özel ilişkilerde ise bu tabii ki her türlü iş ortaklığı da yine e, gündeme gelebilir gibi görünüyor sevgili terazi burçları. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu hafta ikizler burcundaki yeni ay ile beraber özellikle mali konular, ortaklaşa gelir gider dengesi, eşin e, maddi durumu veya paylaşılan e, ortak gelir giderler gibi konularla alakalı e, yeni gündemler var. Belki eşten kaynaklı e, yeni bir kazanç kapısı açılabilir e, veya e, bir dava süreci içerisinde olanlar bu süreci netleştirebilir. Bir miras konusu da çözüme kavuşabilir gibi görünüyor. E, bu esnada özellikle Plüton'un Kova burcundan dördüncü evden bir desteği var. Belki birçok akrep burcu e, miras bir mülkün e, üzerine geçmesiyle alakalı gündemleri hızlandırabilir veyahut e, bir mülk satın alabilir. E, bu kendisine hediye edilebilir, eline toplu bir para geçebilir gibi görünüyor. Aynı zamanda e, Koç burcundan da güzel bir destek olduğunu söyleyebilirim. E, bu noktada baktığımızda iş hayatınız, sağlığınızla alakalı da e, önemli değişimler var. Belki birçok akrep burcu taşınacak, yer değiştirecek, ofisini taşıyacak olabilir. Yeni bir düzene, yeni bir konfora geçecek olabilir eline geçen bir maddi imkan ve olasılıkla. E, aynı zamanda operasyon, sağlık operasyonlarıyla alakalı gündemleriniz varsa e, bunu da tercih edebilirsiniz. Ailenizden destek görebilirsiniz gibi görünüyor. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Bu hafta yedinci evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Özellikle ikili ilişkilerinizde yeni bir dönem, partnerinizle alakalı yeni bilgilerin açığa çıkması, yalnız olanlar için ise yeni ilişki olasılıkları ön planda. Burada Kova burcundan, Koç burcundan desteklerimiz var. Ee, bu noktada beşinci evden güzel bir destek alıyorsunuz. Belki e, yeni ve güçlü, sağlam bir ilişkiye başlıyorsunuz veya mevcuttaki ilişkinizi e, ilerlettiğiniz, e, daha çok sağlamlaştırdığınız bir hafta olabilir sizin için. Aynı zamanda üçüncü evden de güzel bir destek alındığı için belki kimileriniz adına ortaklık teklifleri, ilişki teklifleri, yeni tanışmalar, mevcuttaki ilişkiler için e, iletişimsel çözüm yolları, daha keyifli zamanlar, daha tatlı zamanlara e, açılan bir döngü.
Burada üzerinizdeki ölü toprağını artık yavaş yavaş atmaya başlayacağınız ve ikili ilişkiler yoluyla e, çocuksu neşenizi yakalamaya çalışacağınız bir hafta olacak gibi görünüyor. Sevgili yaylar, güzel bir hafta olmasını dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Bu hafta altıncı evinizde bir yeni ay meydana geliyor. Artık e, ne yaşandıysa yaşandı. Hayatımı yeniden dizayn etmek istiyorum, yeniden düzenlemek istiyorum, spora başlamak istiyorum, diyete başlamak istiyorum, bu işi bırakıp bu işe başlamak istiyorum diyenleriniz çok olabilir bu hafta itibariyle. E, çünkü parasal konularla alakalı da artık daha fazla güç kazanmak istiyorsunuz. Mevcuttaki çalışma koşullarınızla alakalı sıkıntılar varsa yeni çalışma koşulları, yeni olasılıklar, yeni kazanç kapıları elde etmek adına bu hafta sistemsel mesajlar, fırsatlar karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda dördüncü evinizde de bir hareketlilik var. Yani aile yaşamınız, konfor alanınız, yaşam alanınızla alakalı da daha sağlam, daha köklü bir yapı inşa etmek istiyorsunuz. Belki kimileriniz ev almak istiyor, evini taşımak istiyor, ofis almak istiyor, ofisini taşımak istiyor veya yeni bir düzen kurmak istiyor ailesiyle birlikte, ama bunun ucu biraz da kendi yeterliliğinize ve mali kaynaklarınıza dayanıyor gibi görünüyor. Bu hafta bu açılardan yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir ve yeni bir düzen inşa etmek adına doğru temaslar kurabilirsiniz gibi görünüyor. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Bu hafta beşinci evinizde bir yeni ay meydana geliyor. Heyecan verici yeni başlangıçlar olabilir. Kimileriniz için yeni aşk maceraları, kimileriniz için çocuklarla alakalı yeni gündemler, yaratıcı girişimler ön planda olabilir. Plüton artık burcunuzda ve yavaş yavaş geçtiğimiz yıllarda yaşamış olduğunuz o içsel krizleri yönetip kendi gücünüzü elinize almaya başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Yani oyun kurucusunuz artık. Ve bu yeni ayla beraber bunu keşfedeceksiniz. Oyunu kurallarına göre oynamak, oyunu istediğiniz gibi kurmak açısından elinizde yeterli güçler olacak sevgili kova burçları. Bir taraftan da üçüncü evden bir desteğimiz var. Yani bu noktada çevrenizden destek alabilirsiniz. Yakın çevrenizde gerçekten tecrübeli, bilge insanlar, onların fikirleri yeni başlangıçlar için, yeni projeler için sizi destekleyebilir. Kimileriniz yeni aşk maceralarına merhaba diyebilir. Yeni insanlarla tanışabilir veya eskiden tanıdığı insanlarla daha sağlam bağlar kurma noktasına gidebilir gibi görünüyor sevgili kovalar. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bu hafta dördüncü evinizde bir yeni ay meydana geliyor. Birçoğunuz için e, bu tabii ki taşınma, yer değişimi, evle alakalı tadilatlar, aile büyükleriyle alakalı gündemleri tetikleyebilir. İçsel dünyanızla alakalı önemli detaylar keşfedeceksiniz. Çünkü geçmişte e, Sizi yıkan, sizi dağıtan konuların aslında e, bugünkü noktanızda, bugünkü gelmiş olduğunuz noktada sağlam temeller oluşturmanıza katkı sağladığını fark edebilirsiniz. E, ailevi meseleler varsa bunların da çözüme kavuşacağı bir hafta olabilir veya bununla alakalı konuşmalar, iletişimsel e, meseleler gündeme gelebilir. Bir yandan da e, parasal konular gündemde. Yani ev almak, taşınmak e, veya yeni bir düzen inşa etmekle alakalı gündemleriniz varsa tabii ki e, mali kaynaklarınızı da gözden geçirmeniz ve gelir gider dengenizi gerçekçi bir şekilde ele alabilmeniz gerekiyor. Geçmişte kaybettiğinizi düşündüğünüz e, parasal konular, geçmişte kaybettiğinizi düşündüğünüz özgüveninizle alakalı da yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Yeniden bunları toparlayabilmek adına, yeniden eski sizi keşfetmek adına fırsatlar karşınıza çıkabilir. Güzel bir hafta olsun. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Umuyorum e, hepimiz için güzel bir hafta olur. İkizler yeni ayı yeni başlangıçlarla e, heyecanlı ve hareketli bir sürece giriş yapmamıza katkı sağlar. E, geçtiğimiz aylarda enerjiler biraz daha e, ağır ve e, aslında sertti. E, bu haftadan itibaren biraz daha hafif hissetmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğene tıklarsanız, yorumlarınızı paylaşırsanız, kanala henüz abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. İletişim ve danışmanlık için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Mutlu haftalar.